Allah'ım neler görüyorum. Bu bu kadar erken mi olacaktı? Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı? Hadi bakayım. Seç. Hadi seç. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ebubekir Kurtcephe, güreş ve M M A antrenörü. Bu videomuzda en iyi U F C dövüşçüsünü seçeceğiz. Kendimizce en iyi olanı bulmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki yeni bir kanalız. Kanalımızın katıl bölümü de aktif oldu. Lakin oraya öğrenci kardeşlerimizin katılmasını istemiyorum kesinlikle. Tüm güreş eğitimleri vesaire, M M A eğitimleri, yayınlayacağımız videoların hepsi ücretsiz olacak. Kendi işini eline almış, destek olmak isteyen arkadaşlar varsa olabilir. Öğrenci kardeşlerimizin kesinlikle ve kesinlikle oraya katılmasını istemiyorum. Evet, şimdi videomuza geçelim. İlk seçenek zorlamaz bizi. John Jones Reis'le Brian Ortega. John Jones her türlü burada üstün abi. Nate Diaz. Sokakların çocuğu Nate Diaz. Kendisini öyle ünlü etti. Abisi Nick'le beraber. Ve burada tabii ki en iyiyi seçeceğiz de biraz da böyle gönlümüzün kaydığı, sempati beslediğimiz isimleri de ben öyle yapacağım seçerken. Tabii sizin seçimleriniz daha farklı olabilir. Burada Nate Diaz seçiyorum. Alistair Overeem ve Magomed Ankalaev. Ankalaev yakın zamanda Alex Pereira'da bir maç yapacak Müslüman kardeşimiz. Bakalım Alex Pereira'dan kemeri alabilecek mi? Hafif ağır siklet Ankalaev'i seçtim. Uy, benim için çok zor bir soru. Demetrious Johnson'ı çok severim. Ngannou'yu da çok severim. Hatta yani uzun zaman bekledim. Ngannou ve John Jones'un maç yapmasını çok isteyenlerdenim ben de. Ama o sürede Ngannou U F C'yi bıraktı. Sonra boksa geçti, bir şeyler oldu. İkisi de çok sağlam isimler. Ama burada tercihim Demetrious Johnson'dan yana olacak. Kariyer olarak baktım. Sevgi olarak ikisine de hemen hemen yakınım çünkü. Ama kariyer olarak bakıp Demetrious'u seçiyorum. Khabib ve Max Holloway. <laughs> Biliyorsunuz bu ikisi de maç yapacaktı zamanında ama Max sakatlandı mı o zamanlar bir şey oldu. Bıraktı. Burada gönlümüz tabii ki efsane, dominasyon sahibi Dağıstanlı Habib'den yana. İsrail Adesanya, İlya Topuria. Oy oy oy. İki tane güzel striker. Adesanya'nın kickboksunu çok beğeniyorum. Gerçekten artık hani Prime dönemi bitti Adesanya'nın. O kesin. Son nakavtından sonra da onu gördük. Ama ondan önce gerçekten o siklette Adesanya diye bir gerçek vardı yani. İlya da büyük bir dominasyonla şampiyonluğuna devam ediyor. Bir üst siklete çıkıp hatta İslam'a da meydan okudu. Ben artık her yerde iyiyim diyor. Ama ne kadar Şu anki dominasyona devam etse de benim gönlüm burada Adesanya'dan yana. Sizin görüşleriniz tabii ki farklı olabilir. Adesanya'dan devam ediyorum. Michael Chandler, Chuck Liddell. Şimdi bazı tanımadığım isimler de var. Hani bu benim ayıbım olsun. Chuck, Chuck abimizi tanımıyorum. Nedir necidir. Chandler da iyi bir dövüşçü. O yüzden Chandler abimizi seçiyorum. Justin Gaethje, Alexander Volkanovski. İşte mesela bu Gaethje'nin Chandler'la o kadar olağanüstü keyifli maçları vardı ki birkaç defa karşılaştılar. O maçlardan dolayı gönlüm Gaethje'ye gidiyor ama ortada bir şampiyon var. Volkanovski. Onun da artık prime dönemi bitti. En son İslam, sonra da İlya Topuria yenilgileri. Yavaş yavaş artık emekli olması gerekiyor ama o da iyi bir şampiyon. Ve F-, iki tane efsane. Petr Yan ve G S P. G S P birçok, e, bu M M A'de birçok sporcuya idol olmuş bir isim. İyi bir şampiyon. Direkt G S P'den devam baba. Conor McGregor ve Holly Round. İki tane deli karşı karşıya gelmiş. Ama birçok insana U F C'yi tanıttı. Ve ne kadar kişilik olarak eh bir adam olsa da bu deliliği çok işe yarıyor. Ve efsane şampiyonlardan Conor McGregor'ı seçtim ben. Jamahal Hill, Nick Diaz. Nick sokak çocuğu. Nate'in abisi. Bu zargana tipte olduğuna bakmayın. Aslında eğlenceli dövüş tarzları var ama ben nedense bu iki kardeş de çok iyi olsalar da yani sonuçta U F C'de dövüşüyorlar ve kötü olma şansları yok yani U F C'ye katılmış bir insanın. Ama bana böyle tam bir gerçekten sokak adamı gibi geliyorlar. Bu spora biraz uzak hissediyorum ben bu adamları. Hani diyebilirsiniz, e, sokak dövüşü tabii ama şey bakımından okey. Satıyorlar maçları ve kendilerini izlettiriyorlar. Ama böyle çok üst düzey gelmiyor bu kardeşler bana. Daniel Cormier, Charles Oliveira. İkisi. Charles'ı herhalde U F C takip edip de sevmeyen adam yoktur. Hem rakipleri hem kendi böyle olağanüstü kişilik. Hani kazıdık tırnaklarla'nın önemli örneklerinden bir tanesi.
Charles'ı da çok severim. Diğer tarafta da D C. Olimpik bir güreşçi. Sonradan dönmüş U F C'ye ve neler neler yapmadı ki. Hele o John Jones'la olan ne kadar yenilse de o olaylı maçları vesaire. Şampiyonlukları hem hafif ağır siklette hem ağır siklette şampiyon olması ve ş-, şimdilerde de U F C'nin gerçekten yüzü gibi bir şey bu adam. O yüzden çok seviyorum D C'yi de. Ben D C'den yana kullandım oyunumu. Sean ve Arman Tsarukyan. Şampiyon, eski şampiyonlardan Sean. Arman kaçtın abicim? Kilo keserken o kadar çok kilo kesti ki sakatlandı. İslam maçında bizi çok olağanüstü hüsrana uğrattı. Güzel bir maç izleyecektik ama onun yüzüne izleyemedik. Sean da artık, e, sikletinde yavaş yavaş gerilere gelmeye başladı ama eğlenceli bir dövüş tarzı var. Korkmuyor. Dümdüz bir adam. Dövüşünü seviyorum. Arman da bence İslam'dan sonra o sikleti darmaduman edecek ve İslam o sikleti bırakırsa şampiyonluğu bence alacak bir isim o siklet için. Lilia'yı da söylüyorlar çıkacak vesaire ama o maç ne olur bilemeyiz. İkisi de sağlam dövüşçü. Ama burada son maçından ötürü Sean'a gidiyorum. Beni mazur görün. Bu ikisini de tanımıyorum. Ya bunu nasıl tanımazsın hocam ya demeyin. Vallahi tanımıyorum kardeşim. Ne yapayım? O zaman şöyle yapalım. Ya şundadır ya bunda. Nı nı rı nı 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 nı. Bu abimizi seçtim. Tito Ortiz, Anthony Pettis. Evet, birbirine yakın. Kariyer olarak da birbirine yakın isimler. Burada Anthony abimizi seçtim. Dustin Poirier, Jack Della Maddalena, Dustin. Mükemmel. Ya bu adamı da çok ayrı bir sevgim var. Böyle rakiplerine olan saygısı olsun. Maç, maçtaki keyifli mücadelesi olsun. Hiç şampiyon olamasa bile defalarca kemer maçına çıktı. Yani oraların ismi olduğunu kanıtladı. Biz Dustin'ciyiz baba. Jiri Prochazka, Dominic Reyes. Ey gidi Dominic Reyes. Sen ki John Jones'a neler yaptın. Sen ki dedin ki ben en büyüklerden daha büyük bir isim olacaktım ama çok tartışmalı bir konu. İyi bir dövüşçü. John Jones'u yendi mi yenmedi mi? Ben hakem değilim kardeşim. Ben oralarına karışmam. Ama iyi bir dövüşçüdür.
Umar ve Merab. Böyle bir eşleşme nasıl denk geldi kardeşim? Sitede hakkını veriyor, biliyor. Mükemmel iki isim. Kardiyo makinesi. Son maçta neler yaptı? Umar. Merab'dan ben ileride inanıyorum ki Umar bu siklette üstünlüğü alıp şampiyon olacak. Ama son maçı da gördük. Merab bir süre daha orada kemerini koruyacak gibi duruyor. Çok iyi dövüşler çıkardı. İkisi de çok keyifliydi müsabakaları. O yüzden Merab'ı seçiyorum. Belal Muhammed, Paddy Pimblett. Herkes Belal'e diyor ki sıkıcı dövüşüyor. Maçlarını puana götürüyor. Paddy'nin maçları Belal'e göre biraz daha aktif ve keyifli izlemesi. Ama şu an ortada kemerli bir şampiyon var. Ben Belal'den devam. Alexandre Pantoja, Diego Lopes. Pantoja öyle bir dominasyon kurdu ki yani Çin'den şey Güney Kore'den falan bir adam getirdiler. Dediler ki Pantoja'dan alsın kemeri ama adamın o kadar umurunda değil ki karşısında kim oldu. Giriyor patır patır işini yapıyor, çıkıyor kardeşim ben şampiyonum diyor. Kendinize iyi bakın, benden başkası umurumda değil diyor. Bitiriyor işini. Tam bir makine. İkisini de çok izleme fırsatı bulmadım. Bir Randy'nin Brock Lesnar'la bir maçı vardı herhalde eskilerden. Ona denk gelmiştim. Yorumcu galiba. Yine U F C'nin içinde. O yüzden Randy'yi seçiyorum. Matt Hughes, Leon Edwards. Leon güzel işler yaptı artık ama onda devri bitti. Matt de aynı şekilde. Ben Leon'dan devam. Buraları biraz hızlı geçtik. İkisi de çok güzel işler başarmış şampiyonlar. Hani burada harbiden yüzde elli elliyim. Yani hem Miocic burada bu turda çıksa hem Kamaru çıksa benim için bir şey değişmiyor. Ama hani şöyle karar vereyim. Miocic bu yaptığı işleri ağır siklette yaptı. Sağlam adamlarla dövüştü. Kamaru da aynı şekilde ama artık Kamaru'nun da Miocic zaten son maçtan sonra emekli oldu. John Jones'la maçından sonra. Kaç yaşına rağmen güzel iş çıkardı. O ayrı. Son maçına istinaden Miocic'i seçiyorum. Curtis Blaydes, Jose Aldo. Yani net. Aldo Reis. Konuşmaya gerek yok. Geçtik. Robert Whittaker, Dricus du Plessis. Son maçında Sean'ı da böyle hakem kararıyla gönderdi evine. Ağız burnunu kırdı büyük ihtimal. Yani o kadar çok konuşup da son zamanlarda icraat yapamayan adamlardan ha, eğlenceli maçını sattırıyor vesaire ama yani şu an burada ortada bir şampiyon var. Dricus aktif. Whittaker da iyi bir dövüşçü ama son Hamzat maçından sonra o çeneden sonra bakalım ne zaman toplayacak. Şampiyondan devam. Alex Pereira, Shara Magomedov. Tek gözlü Barbaros Hayrettin Paşa. Diğer tarafta da Alex Pereira. Ya bu ikisinin şu an karşılaşması Bence kötü oldu ya. İki tane çok iyi striker. Yani Alex Pereira'yı anlatmaya gerek yok zaten. Dünya Kickbox şampiyonluğu var. Adesanya ile olan müthiş atışmaları, müthiş maçları hem kickbox'ta hem U F C'de. Ama diğer tarafta da Şara. Yani bir insanın tek gözü olup da yani bir engelini engelsiz olarak gösterip hiçbir bahane kabul etmeden bu kadar iyi dövüşmesi. Hani her, her zaman diyorlar yani bir güreşçiyle dövüştürmediler sikletinde. Belki bir güreşçiyle dövüşse direkt yenilecek vesaire ama ben öyle düşünmüyorum. Sonuçta bir Dağıstanlı. Güreş temeli de sağlam diye düşünüyorum. Diğer bu kadar iyi striker'ı iyi olanlara göre en azından. Çünkü dövüş stili hep ayakta. Ve tek gözlü. Yani mükemmel bir adam. Son maçında hakem kararıyla yenilse de Şara buradasın kardeşim. Ama biz şampiyon Çama'dan devam. Bir kelime biliyor. Çama. Dövüşebiliyor ve yemek yiyor. Tam bir bu işlerin aranan adamı. Başka bir özelliği yok. Alex Pereira. Shen ve Glover Teixeira. Ya kardeşim. Son hafta ya bizi bitirdin ya. Oradan Hamzat'a sallamalar. Maçın var. Başka başka şeyler peşindesin. Gittiğin her ülkeye sallıyorsun. Tamam eğlencelisin. Bir de şu kollarınızı kesin be kardeşim. Bu nedir ya? Diğer tarafta Glover Teixeira. Şen. Bu sana gözdağı. Akıllı ol. İslam Makhachev. Henry. İslam. Aslanım İslam. Sana bu turu çok rahat geçtiğin için bir şey söylemiyorum. Senin hakkında söyleyeceklerim var. Devam. Girliken Tom Aspinall. Tom Reis. Baş tacısın. Bakalım John Jones'la karşılaşacak mısın? O istediğin şeyi yapacak mısın? Gençliğine güveniyorsun. Prime John yok karşında ama bu işler böyle. Ya zirvede bırakacaksın, Allah'a emanet diyeceksin ya da yaşlandığın zaman gençler gelir avlar. Dominic Cruz, Şavkat Rahmanov. Kardeşim, Türk kardeşim selam olsun. Şavkat. Gönlüm her zaman Şavkat'tan yana. Tony Ferguson, Pijipen. Tony Baba. Seni de çok seviyorduk ama artık bittin. Başka bir organizasyona geçti. U F C'yi bıraktı. Habib'le maçın olmasını çok isterdik. beş kere iptal oldu. Delisin, ne yapsa yeridir derler. O adam bu adam. Çok da eğlenceli dövüşleri var Tony Ferguson'dan bize. Anderson Silva, Hamza Chimaev. Yani çok iyi dövüşçüler ikisi de. Ama şimdi kemer maçına çıkacak. Dönem onun dönemi diyor. Ve söyleyeceklerimi bir dahaki tura bırakıyorum. Hamza Chimaev diyorum.
Jose Aldo, Demetrious Johnson. Ya bu sikletler için var ya, ikisi de mükemmel bir adam. Ama biz Mighty'den devam baba. Demetrious. Alex Pereira, Stipe Miocic. Kemer, biraz hızlanalım. Kemer sahibini bulsun diyoruz. Ve Alex Pereira'dan devam. Daniel Cormier, Khamzat Chimaev. Uf, benim için var ya o kadar zor bir ki. Zor bir seçim ki bu ya. Çünkü ben güreşçi temelliyim arkadaş. Ben güreşçiyim. Yani bu işte de gönlüm her zaman güreşçilerden yana. İkisinin de güreşi çok sağlam olabilir. Bence bana kalırsa U F C'de gelmiş geçmiş en iyi güreşe sahip isimlerden bir tanesi de D C'dir. Adam olimpik bir güreşçi ve bu kadar üst seviye bir güreşçinin U F C'de bunları yapması da mükemmel. Ama çifte şampiyon, kariyer olarak Hamzat'ın belki üç misli ama ben geleceğe bir yatırım diyorum. Çok güzel işler yapacak diyorum. Kemeri alacak. Hatta bir bisiklete de çıkacak. Durmayacak diyorum. Hamzat'ı seçiyorum. Şavkat Rahmanov, Khabib. Allah'ım. Bunlar niye düştü? Bir taraf gönlüm Şavkat'tan yana. Yani şu listede Şavkat'tan başkasını seçmezdim. Sadece gönül işi olsaydı. Ama hakkaniyetli de olmak lazım. Şavkat şu an kemer maçına çıkacak Belal'le. Bence Belal'i de yenecek. Son maçı ne kadar bazıları için tartışmalı olsa da bu işler böyle. Yere de gidersin, yukarıda da bitirirsin. Her şey olabilir. Aslanım Şavkat. Bence çok erken elendin. Senin bir yarı finalin vardı. Ama rakibin çok başka bir seviye. Khabib kendini kanıtladı ve bitti. Ha, geleceğe yatırım olarak seni seçmek çok isterim ama seni o siklet için çok iyi görüyorum. Hani geleceğe düşündüğümde ya Şavkat bir üst siklete çıksa gene iyi işler yapacak ama bir üst siklette de kemer alabilir mi dediğimde bir soru işaretim var. Ama sen kendi sikletin için bence bir numara olacaksın. Aslan kardeşim selamlar. Habib'den devam. Nate Diaz, Tony Ferguson. Al sana iki deli. Gangsterler kapışın. Tony'den devam. John Jones, Leon Edwards. Seri. Magomed Ankalaev, Sean O'Malley. Yani şimdi Magomed ve Sean. Şu şeyi Alex Pereira maçından sonra yapsaydık eğer çok daha farklı bir şeyim olabilirdi, görüşüm. Ama şu an Sean'dan gidiyorum. Islam Makhachev, Alexander Volkanovski. Bakın. İslam'ın buradaki fotoğrafının arkasında bile Volkanovski var arkadaşlar. Yani şu nasıl bir şey? Bu işin Ronaldo'su gibi bir şey bu adam ya. Şey demişler. Çalış kardeşim bak senin yeteneğin yok.
Sen bu diğer Dağıstanlar gibi değilsin. Doğuştan değilsin ama bu işte öyle şeyler yapabilirsin ki. Laboratuvara demişler ki yükleyin. Biraz güreşsin. Birazın üstü güreşiyor. Biraz ayakta iyi olsun. Biraz ayaklarının da üstü. Jiu-jitsu'su iyi olsun kardeşim. Ne kuşaklar var bu adamın eline su dökemez. O yüzden komple bir U F C dövüşçüsü olsan herhalde komplesi bu adam olurdu. Belal Muhammed, Dominic Reyes. Kafa kafaya bir eşleşme. Ama aktif şampiyonluktan Belal'den devam. G S P ve Dricus Du Plessis. Az önce dedik aktif, aktif şampiyonluktan devam ama çok iyi hype'la da devam ediyor. Ama Hamzat eğer ki Hamzat'ı yenerse deriz ki bu adam kardeşim her şeyi fazlasıyla hak ediyor. Bundan sonra Güney Afrika'da Adesanya değil de bu adam konuşulsun yani. Ama bakacağız. Biz efsaneden devam. Michael Chandler, Antonio Pettis. Benim için ikisi de yüzde elli elli. Ama Chandler'dan devam ediyorum. Glover Teixeira, Tony, Tom Aspinall. Devir. Aspinall'in devri. Genç geçici şampiyon. Genç şampiyon olabilecek mi? Adesanya, Jimmy Hall. Adesanya'dan devam. Birazcık hızlanıyorum. Conor McGregor, Randy Couture. Conor bakalım. İkinci turda güzel eşleştin. Kur'an iyi. Gözümden kaçmadı deli. Pantoja, Dustin Poirier. Pantoja ve Poirier. Pantoja'dan devam. Belfort Merab. Gürcü Merab rakibini eliyor. Ve geldik çeyrek finallere. Alexander Pantoja mı? Kariyerinde yenilgilerde olsa. Şimdi sinek siklette kendinden başka hiç kimseyi konuşturtmuyor kardeşim. Karşısında da Welter'in şimdiki şampiyonu. Ama Şavkat karşısında o şampiyonluğunu koruyamayacak. Bence. Bir de alttan İslam Makhachev geliyor. Belal son böyle şavşatlı günlerini yaşıyor gibi. Gerçi şampiyon olmasına rağmen çok fazla tanıyan da yok bu adamı. Bazen işte fazla mütevazilik insanı hayatında bu duruma düşürebiliyor arkadaşlar. O yüzden egoyla özgüveni ve kendini göstermeyi ayırt etmek gerekiyor. Hafif bunları yapmak gerekiyor yani arkadaşlar. Bu adam egolu bir adam olsaydı, sağa sola salça olsaydı kendini herkesin tanıtırdı. Ama şampiyonluğunu bile şimdi çok fazla kale almıyorlar. Ama hak ediyor mu? Sonuna kadar hak ediyor. Ne kadar sıkıcı deseler, onu deseler, bunu deseler de bu adam şampiyon. Ama son maçı beni çok etkiledi. Pantoja'yı seçtim. Hamzat Chimaev G S P. Ya kardeşim, bizi niye bu duruma düşürüyorsun ya? Şimdi ben gönlüm Hamzat'ı istedi diye Hamzat'ı seçsem diyecekler ki hocam ya senin yapacağın seçime G S P'nin karşısında Hamzat, ya nasıl bir seçim bu kardeşim falan diyecekler. Allah haklısınız. Çok güzel işler yapacağına inanıyorum Hamzat.
Bir de şu kripto meripto olaylarını bırak kardeşim bak. Milletin diline düşünüyorsun. Sen Müslüman adamsın, temiz adamsın. Boş ver bu işleri. Sana ne yatırım tavsiyesi veriyorsun bir de ya. Sana mı düştü bu işler? Bir de insan der ki Y T D M T D der ya. Dümdüz söylemişsin kardeşim coin'i. Haksızsın. Diğer Dağıstanlılara örnek al. Bir Çeçen olarak Müslümanlığı güzel temsil et. Devam. Khabib ve Merab. Ah ulan. Habib'in herhalde bu ayki şeyi, kabusu gibi bir şey oldu. Köşesine çıktı kardeşine Merab hakem kararıyla da olsa yenmeyi başardı. Ki Khabib de maçtan önce söylemişti. Hem güreşinin hem kondisyonunun çok iyi olduğunu. Bile bile hazırlanmışlar ama bazen bu işler böyledir. Ne kadar bilirsen bil sonucuna katlanacaksın yani. Efsane yirmi dokuza sıfır. Dağıstan dominasyonu. Devam. Alex Pereira, Tom Aspinall. Allah! Hani bir de <laughs> şey diyorlardı ya, Alex Pereira işte John Jones maçı. Kim böyle boşta kalırsa bu hafif ağır siklette, ağır siklette hemen Alex Pereira'yı köşeye atıyorlar. Diyorlar ki Alex Pereira yapsın bununla falan. Efsane şampiyon. Ve Tom Aspinall karşısında yine ağır siklet şampiyon artık. Yani John Jones istediği kadar kaçsın, kemeri tutsun ama geçici ağır siklet şampiyonu ve Alex Pereira karşısında hangisi daha iyi? Ben şimdi şöyle düşünüyorum. Bunlar kilolar da aynı değil. Aralarında siklet farkı var ama Alex Pereira, ben anlamadım bu adamı. Her siklette de dövüşüyor. Hafif ağır siklette dövüştü, altında dövüştü. Ağır siklete bile çık desen çıkar. O kadar kiloyu nasıl kesti? Vallahi zaten helal olsun. Ama hadi şöyle düşünelim. Bu ikisi karşılaşsa ne olur? Böyle bir şey olur herhalde. Demetrious Johnson, Michael Chandler. Yani Michael iyi geldi bu çeyrek finale kadar. Ama Mighty'den devam baba. Mighty. Conor McGregor, John Jones. Yani eğer ki Conor'ı başka biri eleseydi biliyorum ki çok büyük linç yiyecektik. Ama yani hem hafif ağır siklet hem ağır siklet şampiyon yenilgisiz bir yenilgisi var ama adamın yan dirsek vurduğu için, adamın baydığı için yenilgi sayıyorlar. Yeni kurallara göre yenilgi değil o. John Jones McGregor'ı bir kişi elerse o da John Jones olur abi. Rahat eledi. İslam Makhachev, Adesanya. İki sevdiğim adam. İki iyi dövüşçü, iki şampiyon. Ama İslam'dan devam. Ve çeyrek finalin son eşleşmesi gönül Şan'dan yana. Geldik artık zor seçimlere. Aspinall diyorum. John Jones ve G S P. İki tane efsane karşı karşıya geldi. Ve buradan John Jones çıkar abi.
Allah'ım, Allah'ım neler görüyorum. Bu bu kadar erken mi olacaktı? Arkadaşlar hadi konuşalım. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı? Hadi bakayım. Seç. Hadi seç. Seç, anneni mi seviyorsun, babanı mı? Ben bu tartışmaya girmiyorum kardeşim. Ben skorlara vesaire de bakmıyorum. Ben diyorum ki bu adamın gözü yükseklerde, bir üst kemeri daha istiyor. Khabib babasından ötürü saygı duyarım, bıraktı. Ama yani ikisi aynı zamanda dövüşseydi ne olurdu? Bence buru olurdu. Ama yapacağı çok daha işler var ve bekliyor. O yüzden çok tartışmaya girmeden ben geçiyorum abi burayı. Burada rahat oldu benim için. Mighty'yi severiz. Hadi bakalım. Geldik zurnanın selamun aleyküm dediği yere. Şimdi artık buraya kalmış dört kişi de efsaneler efsanesi şampiyonlar kardeşim. Şimdi bana kişisel olarak sorsan desen ki kardeşim az önceki tura bakıyorum. Khabib mi İslam mı desen, ikisi dövüşse desen ben sana derim ki Khabib kardeşim, Khabib İslam'ı yenerdi. İşte şimdi bana desen ki kim daha iyi güreşiyor burada, derim ki ben sana John Jones. Kimin işte B J J'si daha iyi desen derim ki sana İslam. Kim ayakta iyi desen derim ki eşit. Yani o kadar iyi dövüşçüler kaldı ki şu an ne dersek bence tamam. Artık biraz da işin içine gönül girecek. Ben Dağıstanlıları gerçekten seviyorum. Yani güreşçileri de seviyorum. John Jones da güreş temelli biliyorsunuz. Dağıstanlar da öyle gerçi. Sam, ne kadar sambo temelli olsalar da işin içinde güreş de var. Müslümanlık kartını kullanarak İslam'ı seçiyorum. Tom Aspinall, Demetrious Johnson. Aspinall kardeşim, sen şu an ağır sikletin şampiyonusun, yenilgisizsin, çok iyi işler yapıyorsun ama yani bu adam bambaşka bir seviye. Yani bu adam U F C'de dövüşür, bu adam B J J'de dövüşür, bu adam güreşir, bu adam her şey. Ve iki arkadaşı finalde karşılaştırdık. Hani videonun başından buraya gelebileceğimizi tahmin etmiyordum. Sizin final karşılaşmanızda böyle olur muydu? Yani bu eşleşmelere bakarak. Şimdi kardeşim ben girdim siteye, yaptım quizimi. Bana ilk turdan işte Demetrious Johnson, John Jones çıktı. Ben eledim bilmem ne falan demeyin. Bakın izlediniz. Sıralama nasıl öyle gidiyorum. Finalden memnun muyum? Memnunum abi. Fena değil. Yani kafam o kadar karıştı ki yani bir daha yapsam belki bu sonuç çıkmayabilir. Onu söyleyeyim baştan. Ama ikisinin de hakkını veriyoruz. Ve Abi kimi seçeceğim ya? Bu adamın aldığı kemerlerin sayısı bile belli değil yani. Kendi bile bilmiyor. E bir tarafta da İslam var. Kaç kez kemer korudu. Şimdi üst siklete çıkacak. Yani görüyorsunuz neler yaptığını. Tıt tıt. Bilmiyorum. Ama benim şampiyonum İslam Makhachev oldu. Sizin bu konudaki <laughs> görüşlerinizi korkarak merak ediyorum. Ama keyif aldım bu quizden. Aslında buna benzer en iyi sporcular, en iyi güreşçiler vesaire eğer bildiğiniz quizler varsa bana gönderirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.